Merhabalar arkadaşlar. 7. sınıflarda tam sayılarda işlemlerle ilgili soru çözümlerimize devam ediyoruz. Birinci sorumuza başlayalım. A bir tam sayı olmak üzere yukarıdaki bir tam sayıya değerine göre hangi işlemler yapılacağı bilgisi verilmiştir. Buna göre iki tam sayısına göre 4 adım yukarıdaki işlemler uygulanırsa sonuç kaç olur? Arkadaşlar birinci adımımızı yazıyoruz. 2 tam sayısına göre diyorsa 2 tam sayısı A büyüktür 0 olduğu için, yani 2 sıfırdan büyük olduğu için bu kısmı kullanacağım. Şu maddeyi kullanıyorum. 2 büyüktür 0 olunca ne yapıyormuşuz? Eksi 2 ekliyormuşuz. 2'ye eksi 2 eklediğim zaman 0 olur. Eksi 3 ile çarparsam 0 çarpı eksi 3'ten yine 0'dır. İkinci adıma geçtik. Artık elde ettiğim sayı 0. 0 A eşittir 0 için diyor ikinci maddeyi kullan. İkinci maddeyi kullanıyorum. 3 ekle diyor. Artı 3 eşittir. Kaç oldu? 3. Eksi 1 ile çarp 3 çarpı eksi 1 eşittir eksi 3. Üçüncü adıma geçtim. Artık sayımız elde ettiğimiz son sayı, yani eksi 3. Eğer a küçüktür 0 ise, yani şu birinci maddeyi kullanıyoruz. Eksi 4'ü çıkart diyor. Çıkartalım. Bunun işlemi şu aşağıya yapalım. Eksi 3, eksi, eksi 4. Buraları artıladık arkadaşlar. Sonucumuz artı 1 ve eksi 2 ile çarp diyor. Artı 1 çarpı eksi 2 eşittir eksi 2 olmuş oldu. Yani üçüncü adımın sonucu da eksi 2. Dördüncü adıma geçtik. Sonucumuz eksi 2 idi. Eksi 2 sayısı yine küçüktür 0 olduğu için eksi 4'ü çıkartıyoruz. Eksi eksi 4 diyorum. Buralar artılandı. Artı 2 oldu. Ve bize bir de eksi 2 ile çarpmamızı söylemiş. Artı 2'yi eksi 2 ile çarparsak sonuç eksi 4 olur. Cevabımız B seçeneği. Yukarıdaki çarpma tablosuna göre B bölü A artı D bölü C işleminin sonucu kaçtır? Arkadaşlar A'yı, B'yi, C'yi ve D'yi bulalım. A eksi 4 ile eksi 3'ün çarpımı 3 kere 4 12. Eksi ile eksinin çarpımı artı, artı 12. C 4 kere 6 24. Eksi ile eksinin çarpımı artı. 8 kere 3 24. Artı ile eksinin çarpımı önde işaret yoksa artıydı. Eksi olacak yani. Yani artı ile eksiyi çarptık, eksi. Yine 6 kere 8 burası 48. Birisi eksi birisi artı, yine eksi oldu. O zaman sayı değerlerimizi yerine yazalım. B yerine arkadaşlar eksi 48 yazdım. A yerine artı 12 yazdım. Artı D yerine eksi 24. C yerine de artı 24. Burası arkadaşlar artıyı eksiye artıya bölersek eksi. 48'i 12'ye bölersek 4. Artı eksiyi artıya bölersek eksi. 24'ü 24'e bölersek 1 ve ikisinin toplamı arkadaşlar eksi 5 olarak bulunmuş olur. Cevabımız A seçeneği.
Bize demiş ki arkadaşlar şekil 1'de verilen tam sayılar arasındaki ilişki şekil 2'de de aynı şekilde uygulanmış. Bu bilgilere göre daire eksi üçgen çarpı kare işleminin sonucunu sormuş. Buradaki kuralı söyleyelim. Buradaki kuralı arkadaşlar şöyle baktığımız zaman eksi 3'ü 3'e bölmüş, eksi 1 olmuş. Yani aşağıdakini yukarıdakine bölüp yanına ekliyor. O zaman üçgeni bulalım. Üçgeni eksi 3'e bölmüşüm, 2 çıkmış. O zaman üçgen nedir? Eksili bir şeydir. Çünkü neden? Sonuç artı çıkmış. Eksiyi eksiye bölmem gerekir. Eksi 6'yı eğer eksi 3'e bölersem 2 olur. Diğerine bakalım. Daireyi bulalım. Daireyi eksi 6'ya bölünce eksi 4 çıkmış. O zaman sonuç eksi çıktığı için burası artı olması lazım. Neyi 6'ya böldüğümüzde 4 olur? 24'ü. O yüzden burası artı 24. Eksi 4'ü 2'ye böldüğüm zaman artıyı eksiye artıya böldüğüm zaman eksi, 4'ü 2'ye böldüğüm zaman 2. O zaman işlemimizi yazalım. Artı 24 eksi eksi 6 çarpı eksi 2. Arkadaşlar işlem önceliğinde çıkartma değil çarpma öncelikli. Bu kısmı ilk önce yapıyoruz. Burayı çarparsak eksi eksiyle çarptık artı 12. Artı 24'ten artık çıkartıyoruz eksi 12'yi artı 12 olmuş olur. Cevabımız C seçeneği. Olduğuna göre A çarpı B eksi C işleminin sonucu. Arkadaşlar burada işlem olarak dağılma işlemini uygulayalım. Çarpma işleminin çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği. Arkadaşlar A'yı B ile ve C ile çarpalım. A çarpı B, bakın arada eksi var, eksi A çarpı C. A çarpı B'yi bize vermiş zaten. Eksi 18, eksi A çarpı C'yi de vermiş 6, artı 6. Arkadaşlar çıkarma işleminin özelliğinden eksi 18 birincisi aynen yazılır. Çıkarma toplamaya çevrilir. İkincisinin ters işaretlisi alınır. Eksi 6. Topladığım zaman eksi 24 olarak bulunur. Cevabımız A seçeneği. Yukarıda verilen tabloda her satır ve her sütundaki sayıların çarpımı birbirine eşittir. M, N, P, R sayılarından en küçüğü kaçtır? Arkadaşlar tamamı bakın şu ikinci satırda verilmiş. O zaman bunları çarparsak 6 çarpı 1 çarpı eksi 20'den eksi 120. Demek ki artık satırların ve sütunların çarpımı eksi 120 olacakmış. R'yi bulalım ilk önce. 3 çarpı eksi 20 çarpı R eşittir eksi 120 olacak. Peki burası eksi 60. 60 çarpı 2 olması lazım. O zaman artı 2 bizim R sayımız. Artık burası artı 2 ise 2 çarpı 30 60. 60 ile de eksi 2'yi çarparsak eksi 120 elde ederiz. Bunu da bulduk. Eksi 2 çarpı 6 eksi 12. Eksi 12 ile artı 10'u çarparsak yine eksi 120 elde ederiz. 30 çarpı 3 çarpı 10 30. 30 ile 4'ü çarparsak 120 ama eksi 4'ü çarparsak eksi 120. O yüzden M de eksi 4. Bize en küçüğünü sormuş. 2, eksi 2, 10 ve eksi 4'ten tabii ki M bunların en küçüğü olmuş oluyor. Cevabımız D seçeneği.
Yukarıdaki verilen işlem piramidinde her sayı altındaki iki sayının toplamına eşittir. Buna göre K çarpı R'yi sormuş arkadaşlar. Bakalım 5 ile R'nin toplamı 4 olduğuna göre R buradan eksi 1'dir. Eksi 2 ile eksi 1'in toplamı arkadaşlar eksi 3. 5 ile eksi 3'ün toplamı artı 2. Eksi 3 ile 4'ün toplamı artı 1. 4 ile 2'nin toplamı 6. 6 ile 1'in toplamı 7. K dediğimiz şey 7. R dediğimiz şey eksi 1. Çarptığımız zaman eksi 7. Cevabımız D seçeneği. A ve B birer tam sayıdır. A çarpı B 18 olduğuna göre A artı B ifadesinin en küçük değerini sormuş arkadaşlar. En küçük değeri için A ve B'yi benim en küçük alabilmem lazım. Tam sayı diyorsa negatifi de düşünmem gerekiyor. Bunlar artık doğal sayı değil, tam sayı. Tam sayı olduğu için ikisini de negatif alabilirim. Eksi 1 ve eksi 18 alabilirim ben bunları en küçük olarak. Başka türlü alamam en küçük. O yüzden arkadaşlar bunların da toplamını sorduğu için eksi 19 olarak cevabımızı buluruz. En büyük negatif tam sayı ile şuraya kadar durdum. En büyük negatif tam sayımız nedir? Sıfıra en yakın olan eksi 1'dir. Ve iki basamaklı en küçük negatif tam sayı dediğinde iki basamaklı olacak ve en küçük, yani daha uzak olacak sıfıra. O zaman eksi 99. Bu ikisinin arkadaşlar çarpımını sormuş bize. Çarparsak eksi ile eksiği artı 99 olacak. Cevabımız A seçeneği. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.